Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Denebunu kargom geldi, onları açalım birlikte. Arkadaşlar bu aylık paketler premium üyelerine özel. Yine sekiz kekimiz gelmiş. Çocuklar sevinecek. Zaten üç dört aydır her kutuda var. Bir deneme ürünü daha. Tursilin. Bu şekilde numuneler çok birikti evde. Milo Puff. Bunların kullanımı çok güzel oluyor. Pratik, yumuşacık bir de. Şöyle açıyorsunuz. Bu şekilde. Bu kaçlı? yüz elli galiba. Kepek karşıtı şampuan. Ufak bir deneme ürünü. Bu da gözaltı maskesi. Bunların fiyatlarına baktım. Ee, otuz iki lira gibi bir fiyatı vardı. Bakalım nasıl deneyeceğiz. İçi şöyle sıvı. Sihirli yapraklar göz maskesi. Bir de şöyle numune var. Bir de Nescafe. Üçü bir arada. Yeni diyor. Bu yeni ürünmüş. Evet arkadaşlar, Denebunu Premium e, kutusu bu şekildeydi. Sanki böyle gittikçe ürün değerleri düşüyor gibime geldi. Hani ilk başlarda böyle serumlar falan, güzel kremler falan vardı. Sanki gittikçe aynı şeyler göndermeye başlıyorlar gibi. Bakalım diğer ay nasıl gelecek kutumuz. Şunu da deneyeceğim bu arada. E, bunu kullananlar varsa yorumlara da yazabilirler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.